Mobile Legends'ın yakışıklı erkekleri ve deneyimli oyuncuları. Arada bazen bozuk elmalar olabilir ama olsun. Hepinize selamlar ve yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Tabii ki de gene bir tank maçı oynamaya çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Takımımızın bu sefer dört Türk bir İtalyan bayrağı olduğunu görüyoruz şahsen. Şu an e, banlamalar yapıyor arkadaşlar. Bize sıra gelene kadar prosedürleri açıklayalım. Arkadaşlar kanalımıza ilk defa gelenleriniz olursa ilgi çekmek için sizlere şöyle bir şey soracağım. Şu anlık gibi hedefimiz var. beş K'ya vardığımızda elmas çekilişlerimiz başlayacak arkadaşlar. O yüzden kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Burada daha çok troll ve eğlence içerikli olan oyun videolarını çekmeye çalışıyoruz. Kanalımızın tabii ki teması Mobile Legends arkadaşlar tabii ki de. Bunun üzerinde farklı içerikler çekmek istemem için sizlerden tek bir ricamız, yaptığımız bu videoların emeğinin karşılığı almak için videoyu beğenmeniz ve yorumlarınızı eksik etmemenizdir arkadaşlar. En azındansa bu emeğimizin bir karşılığını alıp birçoğu insanlara da önerilme şansımız olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden kısadan bir prosedür geçelim ve umarım gününüz iyi geçiyordur. Bu sıralı maçı sizler için tekrardan attığımı beyan etmek isterim. Yani ben burada herhangi bir şekilde globale hedefleyecek olan en son insan olabilirim. Onu söyleyeyim bakın. En son. Bakın çok net söylüyorum. En son insan olabilirim. Çünkü ben sezon on sekiz ile on dokuz arasında bir kere yaptım. O da bana yetti arkadaşlar. Şimdi sıradaki tank maçımıza geçerken şöyle bir seçimlerimize bir bakalım. Bayağı bir karakterlerimiz var tank içerisinde. Rakibi olabildiğince sinir etmek için yapmamız gerekenlerden bir tanesi de olabildiğince hızlı bir şekilde stun sağlayacak olan bir hero sağlamak. Bu sefer ne oynasak ne oynasak. Akai'den yanı fırsat diyecektim ki oyun bug'a girdi. Yani mob-, mobil verideyken de bunu yapmazsın diyeceğim ama yaptı maalesef ki. Mathilda'yı seçtik. Mathilda da biliyorsunuz ki eski videolarımı da izleyecek olursanız bayağı oynanması zevk verecek olan bir hero'lardan bir tanesi. Onun da bilgisini vereyim. Çok fazla lafı uzatmama gerek yok. Rakip olabildiğince üç A P iki tane de A D hasarları var. Yani bu durumda olabildiğince rakibi tilt etmek için ormancımızın Saber gibi bir karakter olması gerekiyor ki yakalandığı anda milleti tekleyebilsin. Ama karşıda bir Julian var. Bizi de biraz sinir komasına sokabilir. Şimdi bakın ilk başlarda söylediğim gibi tank ve destek mainli bir oyuncuyum, bilginiz olsun. Yani genel tabirde A D C, solo, mid, orman gibi görme olasılıklarınız yüzde sıfır nokta bir olasılığıyla olabilir. O da bana kalırsa. Kalmasını da pek istemem ama eskiden oynardım, şimdi oynamıyorum. Çünkü dediğim gibi eğer hatırlamayanlarınız olursa eski videolardan izleyip benim kim olduğumu öğrenebilir. Mob, e, League of Legends'tan gelme bir insanım. iki bin dokuzdan beri oynadım. Sadece support rolüydü. Orada sadece Türkiye sıralamasına bir kere girebilmiştim. Daha da giremedim. Ondan sonra, e, bazı yeni karakterler geldikçe, etkin-, etkinlikler geldikçe hesabım kapatıldı. Ban yedim yani. Öyle diyeyim size. Ve bunların sebebi ise etkinliklerde, e, gerekli randımanı alamamıştım. Yani karşılığını alamamıştım. Yani elli defa ben e, Platin Ligi'ne çıktıkça illa altın oyuncu atıyor. O altın oyuncu atıyor. Sinirimi bozdu. En sonunda dedim ki yok, bu olmayacak. En sonunda patlama noktası oldu orada. Ben de mecburiyetten e, ceza yedim. Evet, bu sizi şaşırtmasın. Ceza yedim. Mecburiyetten de bıraktım. iki bin on beş yılında mı ne bıraktım askere gitmeden önce. Sonrasında ise Mobile Legends'a başladım. Tabii ki o zaman yeni çıkmıştı. Dedim yaz oynayayım. Zevk verecek bir hero aslında. Oynanabilir filan diye düşündüm. Sonrasında işte buradayız. Yani sizler için gene komik olan bir içerik üreticisi olmaya çalışıyorum. Herkes gibi profesyonel bir e-sporcu olmaya çalışmıyorum. Burada eğlence içerikli bir kanallar üretmeye çalışıyoruz tabii ki de. Burada benim için kazanmak veya kaybetmek herhangi bir benim için e, bir sinir şey yapmıyor. Yani bir sıkıntıya sokmuyor. Onu da söyleyeyim. Ama e, genel tabirle şöyle söylemem gerekirse de Arap ülkeleri veya Afgan ülkeleri gibi yerlerde benim oyunu oynama olasılığımı çok fena etkiliyor bu insanlar. Hop şöyle yaparız derken Ling'i de aldık abi. Ay! Ölmedik. Allah'tan ölmedik. Gram canlarla hayattayız abicim. Vallahi gram canlarla hayattayız. iki sıfırla başladık. Biz nerede kalmıştık ha? En sonunda dediğim gibi Mobile Legends'ın yolunu tuttuk ve oynamaya başladık. En son bir iki arkadaşımla devam etmiş, devam etmeye karar vermiştim. Sonrasında işte artık tek başımızayız. Yani normalde ekibim o vardı ama sonradan dağıldı. Şu anda tek kalan ekip üyesi de benim maalesef ki bu durumlarda. Sadece kendi başıma solo oynayarak, gerçi solo oynamak çok fazla bir tercih değildir sizler için belki ama benim için daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü dörtlü girdiğinizde, ama dörtlü demişim, beşli girdiğinizde, üçlü girdiğinizde, ikili girdiğinizde de bir şey fark etmiyor. Çünkü her şekilde size gene küfür edilebilecek bir fırsat veriliyor. Mecburiyetten ben de buraya hiçbir şekilde bir şey yazmıyorum. Sadece bu Arap ülkeleri falan geldiği zaman benim moralim bozuluyor. Gerçi şu <laughs> Terizla'nın yaptığı hareketten sonraysa da benim de biraz sıkıntılarım oldu. Yani adama daha skill atmadan direkt o Novaria gelmiş. Novaria geldiyse biraz sıkıntı. Ultim daha açılmadı. Bunlara biraz zar oynarım. Zar zor zar zor oynarım. Kaplumbağa çıktı bu arada. Ne haber? Kaplumbağayı da çaldırdı çocuk. Öyle kolay alamazsın da beni. Sen bilirsin. Şöyle bariyerleri vereyim. Hayır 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 be. Hayır be. Hayır ya. Ling'e gideyim dedim. Ling'i de bıraktılar. Bak Ling'i de bıraktılar. Adam iki saattir dört olamadım ya. iki saattir. Vallahi dört olamadım. Ben o kadar konuşmaya daldıktan sonra var ya oyunu da oynamayı unutmuşum yavaştan.
Erken saflarda genellikle takım arkadaşlarımı hızlı bir şekilde geliştirebiliyorum ama erken kasıldıklarında bazen Türk genelince biliyorsunuz ki kasıldıktan sonra bir ayıptır söylemesi e, göt kalkımı gibi bir şey oluyor bizim ülkede. Ya şahsen ben bunu yaşıyorum. Çok fazla yaşıyorum. Sizlerin de yaşamasını istemiyorum. Bakın eğer kasıldıysanız tamam, oyunu erken safta bitirmeye oynayın. Yani kaybetmeye oynamayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok maç kaybedersiniz. Birçoğu içerik üreticisini görüyorsunuzdur. Yani adamlar oyunu kazanmaya oynamaya çalışıyor ama bazı hıyarlar var. İşte ya bu beni taşır diyecektim. Ya böyle pasif pasif de vurmazsın arkadaş ya. Pençeni atsana yavrum. Orta safta atmak ne demek?
Eksik olan bir şey var.
Tamam, fiskesini aldık. O da bizim için kafi. Kafi. Aşağıda Terizla'yı siktiler mi? Evet, sikmişler. O Kufra Efendi hemen direkt kaçış planına geçmiş. Ona geçemezsin de. Oradan dayak yersin hocam.
Arkana bakma.
Oradan dayak yersin. Selamun aleyküm. Dayak yemek ister misin?
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Hop. Ben ondan kolay kolay dayak yemem de. Ama sen orada bayağı bir dayak yedin. Ben şöyle bir kaçayım hacı. Yani oraya benim gitmem bile şu an ters. Aşırı ters olur. Kufra da var. Canı full bir de. Şöyle yaparım. Şöyle yaparız. Gel bana doğru, bana doğru gel, bana doğru gel. Bak kelebek etkisini görüyorsun. At işte. Uğraştırma beni. Şimdi tabii ki de bu Mathilda'yı sevmemin bir yandan da sebebi ultisi hızlı döndüğünden dolayıdır. Bunu bilmeniz yoktur herhalde. Yani Terizla alması çok hantal bir hero'sun. Karşında çok hızlı olan bir hero var. Terizla seçmen de biraz tuhaf. Yine de bir görelim. Bu çocuğun oynama kabiliyeti biraz sıfır gibime geliyor benim.
Zannettin. Düşman kayıp.
Dayak yedi üstüne. Dayak yedi üstüne. Aha, yakaladı Allah'a şükür. Kes artık. Heh. Çok belliydi ama ulti atacağı.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Annen ölmezsem iyidir. Bu gibi durumlarda hiç base falan işine girmeyeceksin. Şöyle bir güvenli bir bölge bulacaksın. Anca o şekilde. Terizla'yı çıkardığıma mı bakayım?
Savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Kaplumbağa da var. Hemen base'e. Ardından hemen oraya gidiş. Ben yokken orada fight başlatmanız da biraz hata ama Kufra var şimdi. Gerçi orada bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Alabildiler herhalde. İnşallah alırlar. Aldılar vallahi, çok güzel. Şu an ben oraya gelirsem çok güzel bir fight başlatıp devam ettirebilirim.
Uuu, ulti açtı. Son bir görüşlerimizi aldılar. Hemen hızlı bir şekilde şu kaini de çıkalım. Kain tabii ki de e, bir Fanny için yedi denizin kılıcı nasıl önemliyse bir Mathilda içinse kain o kadar önemli. Çünkü bakın W attığınızdaki e, bariyerinizin menzilini, yani daha fazla bariyer vermenizi sağlıyor. Aynı Esmeralda gibi düşünün. Şöyle kuleye vuracağız sürekli kuleye. Çocuğun bende bir problemi var. Çocuk inatla bana atıyor. Gel Kardo gel.
Olan bir şey var.
Gel gel gel.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin. Daha hızlı olabilirim.
Seni nasıl çıkaracağım onu düşünüyorum derken dört kişi oldu burası. Yani bir adamı da korumak için illa götünü yırtmazsın. Oha! Ne ara bıçağı geldi? Ben zaten atladım la. Bıçağının gelme imkanı yok. Stun da yemedim arkadaş. İşte Novaria bu yüzden sıkıntı abi. Novaria bu yüzden sıkıntı. Adam sadece görüş vererek oyun kazandırıyor heriflere. Al işte. Adam daha ne yapsın? Her bir yerden bir skill geliyor anam. Bir de şöyle bir mesele var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Karşınızda olan kahramanlar ilah oluyor. Size gelince nedense böyle bir salak olan insan modeli geliyor değil mi? Merak etmeyin, o herkeste var. Arkadaş sizin benimle probleminiz ne? Sürekli bana bir skill atma, sürekli beni bir stunlama. Yani A D C'den, ormancıdan çok beni stunlamaya çalışıyor arkadaşlar. Baba, amcasının oğlu gibi koruyor bir de.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Yemezler.
Çakabileceğim.
Sen fazla kaşındın. Ölmen lazım ya. Ama ölmen lazım ya. Nathan ne durumda? Adamı bariyer vermeme rağmen ölüyor ya. Fark etmiyor ki. Fanny banlıyorum, Novare geliyor. Novare banlıyorum, Fanny geliyor. İkisini banlıyorum, Bane geliyor. Üçünü banlıyorum, Alpha geliyor. Yani bizim takımdakilerin de biraz problemi var. Neden sizce meta olan hero'ları almıyorlar, metanın dışındaki hero'ları alıyorlar? Hadi metayı da alıyorlar, üstünde bok gibi oynuyorlar. Şu hale bak. Change'e çıktığı item. Büyülü ayakkabı. Ne yapacaksın gör onu.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Ulti atacak o çocuk. Yoksa bu kadar rahat girmez.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Ayrıca Lord'u niye bıraktınız? Siz manyak mısınız oğlum?
Daha hızlı olabilirim.
Fazlasıyla vurdum. Yani bir bir buçuk K canını almışız. Ama bu Moskov kaşındığı süreçte ben de bunu döverim ha.
Ben.
E sonra yine ulti atacak ki o.
Asla ama asla arkana bakma.
Gel hacı gel. Gel gel. Heh. Arada sıkışıp ölmektense direkt girmemiz iyi olur. Bu kaçacak. Ona skill atmama gerek yok. Çünkü olayı sürekli kaçmak olduğu için bu çocuğun.
İşgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Normal. Bir de sürekli ultiye atıp atıp görüş alıyorlar ya, tam hile karakteri.
Bir şey var. Ben.
Hareket hızı böyle almam lazım. Şöyle stunlayacağım alayını. Bariyerleri de böyle vereceğim.
Bir zamanlar omuz omuza harika havalı kovboylar
Hadi bebeğim. Güzel. Sıradaki şu kuleyi de alalım. Giriş yapman saçma olur. Hiç girme bana kalırsa. Aa.
için daha fazla heyecanlanamazdım.
Yazık. Direkt tek yedi çocuk. Savunmadan bunu da çıkmamız gerekiyor. Sebebi zaten biliyorsunuz ki Link kritik vurmakla. Yani Yasuo gibi düşünün LoL'den. Direkt tek, kritik. Bu da onu engelliyor işte. Mathilda'da oynarken bir yandan da konuşmak zor oluyor biliyor musunuz mu? Lolita gibi değil. Sürekli hareket halinde olmamız gerekiyor. Yoksa direkt dayak yiyoruz. Şu an Change'in orada durmasının da bir manası yok. Bir an tek yeme gibi bir durum da gerçekleşebilir. Hop. Şu canı verelim şu adama. Bazı oyuncular en azından Mathilda'nın nasıl oynandığını biliyor. W attığım anda Terizla direkt gelebiliyor misal. E sonra? Sonra? Bak geri fullendim. Yani pek bir şey ifade etmedi bizim için. Oradan çık güzelim, çık çık. Oradan çık. Şimdi atlayacaklar üstüne, ondan sonra da tank nerede diyeceksin. Ben de diyeceğim ki ebenin
Eksik olan bir şey var. Ben.
base'ten gitmeden canımızı da doldurabiliriz en azından böyle. Hızlı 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 hızlı. Bana vurmamaları için elimden geleni yapacağım tabii ki de. Ama bu manyak karakter sürekli attığı süreçte ben dayak yemem çok fazla.
Bir şey var.
Gerçi buraya gelen olur mu? Olabilir. Link gelebilir. Görüşün yok koçum, görüşün yok. Sen neyine güvenerek görüş alıyorsun? Bana atlasan elli defa kurtul. Bu arkadaşımızı en sonunda dayak manyağı yapacağım. Aynen bak, sersemledim koçum.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Nathan nereye gidiyorsun yavrum? Nereye gidiyorsun? üç iki. Vallahi bildiğin düz hile gibi karakter ha. Bak o kadar söylüyorum. Bildiğin düz hile bu karakter.
Omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar.
Adamın yapısı bozuk, illaki tank atlamaya çalışıyor. Yavrum tankım ben, tank. Tanka vurmanın da bir manası yok senin için.
Şey güçlendirir. Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Atla koçum, atla. Atla koçum, atla. Oh. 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 Atlayacak ki direkt. Yemin ediyorum çocuk kafadan kontak. Yemin beyinsiz bir yandan da bak, o kadar net söylüyorum. Yani bir insan tanka niye fokus atar onu da çözebilmiş değilim. Atma yavrum, atma. Boşu boşuna bir tanka hiçbir zaman şey yapma. Fokus atma. Tankın görevi zaten tanklamak. Senin işin burada sadece hasar veren kişiyi indirmek. Yani tankı oynayacağım diye de götünü yırtan insanı da ilk defa görüyorum. Bak bak. Çeviklik, azim, sarsıcı patlama. Yanlış. Yanlış. Yani madem tankı da bilmiyorsun bari oynama yavrum, oynama. Skor bakımından iyi oynadığını düşüneceksiniz şimdi. Ama öyle de değil. Maalesef ki değil. Fokuslarını zaten maç boyunca izliyorsunuz. Biraz saçma oynuyor sadece o tank. O kadarını bilirim. Bir insanın tanka fokus atması kadar saçma bir şey yok şu anlık. Aslında kemer alsam güzel olurmuş. üçe üç racon. Bakayım kendisine beş iki racon. on dört dakikadır beş kill alan bir çocuk. Bir de üç kill. Ne diyeyim? Salak diyebilirim ben bu insana. Evet, salaklıkta bir numara.
Başaramadın ama denedin. Benim kaçabileceğini mi zannettin?
Şöyle. Hop.
Eksik olan bir şey var.
Çıkma, gitme, gitme, gitme amına. İşte nefret kaynaklarından bir tanesi de bu amına.
Değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Kaçamazsın ki oğlum. Ben her şekilde seni alırım. Benden de kaçarın yok yani. Bana koymaz yani. Al. Maç mı kazanacaksın sen? Al bak, maç kazandın. Bu kadar basit. Yani ben Ling'i eğer orada bıraksaydım Change'i de keserdi. Gene oyunu uzatırlardı. Uzatmalarına müsaade etmeden aldık. Ki eğer bir Kufra oynayan kişi direkt lanetli miğfer kasıyorsa onda gerçekten bir sıkıntı vardır. Bir de parlak çıkıyor arkadaş. Parlak. Athena da yok. Ay anti de yok çocuğun bir de. Yani bir Yazık yani. Kafasına yazık. yüz yirmi dört K, seksen dokuz K. Takımın hasar yememesi için elinden geleni yaptım gerçi ama gene kadın oyuncular düşmüş takımıma. Yapacağım bir şey yoktu. yirmi dörde on dokuz. Gene güzel bir maç or-, ortalaması oldu bana kalırsa. Buradan da sizin, e, şu şekilde bir durum vaziyeti vereyim. Yani Mathilda oynarken ne yarı pasif ne yarı saldırgan olacaksınız. O kadar. Çok fazla bir işlem yapmanıza da gerek yok. En sonunda sadece yapmanız gerekenlerden bir tanesi en kırılgan hero'yu üstüne atlamadan önce T F'de yan yana geldikleri anda üstüne atlamak o rakibin. Çünkü diğerlerine de çarpacağı için çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz maçı. Belki bu maçta çok fazla gösteremedim size ama maçı, e, diğer videolarımdan bakarsanız Mathilda ile ilgili daha rahat bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Öyle diyeyim size. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.